Mehmet Ali Bey, e, DEİK'te Türk-Amerikan İş Adamları Konseyi Başkanıydınız.
Türk-Alman.
Türk, işte Amerikandınız, şimdi Alman Başkanı.
Evet, doğru.
Trump'la ahbaplığınız var zaten. Şimdi esprisini yapıyordum ya, Trump'ı iktidara getirdiniz, şimdi <laughs> Almanya'da ne yapacaksınız diye.
<laughs> Almanya'da da iktidar değişti.
<laughs> Almanya'da da iktidar değişti.
Evet.
Doğru valla. Almanya'da iktidar değişti. Aslında biraz da herhalde denk geldi sizin bu e, şeyin, e, D E İK'in bildirisiyle beraber. Değil mi? O bildiriyle başlayalım mı?
Evet, bir sene önce geldim. Ben Türk-Alman İş Konseyi Başkanı oldum. Türk-Alman İş Konseyi Başkanı olunca tabii ilk işimiz önce Almanya'yı tanımak oldu. Almanya'ya biraz hani orada yatırımlarımız olduğu için bilmeyi biliyorum ama neticede son durum nedir diye biraz inceleme fırsatım oldu. O arada tabii biraz Alman siyasetinde işte soru işaretleri, hükümetin biraz işte yaptıklarından memnuniyetsizlik derken biliyorsunuz sağ, aşırı sağ partilerin güçlenmesi falan, bütün bunlar erken seçimi doğurdu. Erken seçimlerde Merz geldi şimdi. Dolayısıyla iş adamı kimliğiyle arkadaşlarım da espri yapıyor. İşte Trump iş adamı Amerika'nın başında, şimdi Alman <laughs> başkanı oldu, Alman Türk İş Konseyi Başkanı olduk. Yine bir iş adamı geldi. Dolayısıyla iş adamlarının bu ara popülaritesi yükseliyor açıkçası siyasette.
Öyle. Neden sizce böyle hakikaten, tespit olarak sorayım.
Bilmiyorum ama e, belki şundan olabilir. Biraz çok fazla siyaset backgroundlu bir e, aile yapınız varsa e, veya hakikaten çok siyasetin içindeyseniz şu yeni dönemde, o zaman sanki hep var olanı devam ettiriyorsunuz şeyi çıkıyor. Halbuki dünya özellikle Covid'den sonra yeni bir arayış içerisinde, yeni bir çıkış arıyor kendine. Yani bazen biliyorsunuz elli senelik planlar, formüller, politikaları arada değiştirmek lazım. Çok eskiyor. Hep aynı yöntemlerle ilişkileri kurmak bir yerde eskiyor. Ben Avrupa'da da bunun eskidiğini düşünüyorum. Daha doğrusu yaptığımız çalışmalarda bunu gördüm. Avrupa'da da artık yeni bir çıkış bulmak zorundasınız. Çünkü yani yıllardır hep aynı şeyi söylüyoruz mesela. Yaşlanan nüfusu diyoruz. Bununla ilgili ne yapılıyor siz biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. otuz sene sonra ne olacak? O da e, soru işareti. Bugün Nijerya'nın ve Almanya'nın bundan on sene önceki e, nüfusuna bakıyorsunuz. Almanya aynı, e, Nijerya atıyorum yüzden iki yüz milyona gelmiş. Peki bu nasıl sürdürülebilir bir dünya haline gelecek? Hep yaşlanan bir Almanya veya Avrupa. Ee, yaşlandığı zaman şöyle oluyor. Mesela Avrupa eskiden seksen milyonmuş. Bunun on milyonu göçmenmiş. Şimdi olmuş yirmi milyon. Ondan sonra otuz milyon derken yarı yarıya gelecek. Dolayısıyla burada bile bir yeni düşünce, şeye ihtiyaç var. Ee, ne yapılması gerektiği konusunda. Ki ekonomiye gelirsek bu yaptığım bir senelik e, analizlerde gördüğümüz şu, biliniyor.
Herkes farkında. Almanya'da gerçekten ciddi bir ekonomik buhran var, sorun var. Tabii her yerde var bu arada ama hani spesifik olarak Almanya'yı incelediğim için söylüyorum. Fakat bugün çözümü konusunda şu ana kadar bulunmuş bir yöntem yok. Bir formül yok. Bu sebeple de Almanya'da insanlarla konuştuğunuzda beş yıl sonranızı, on yıl sonranızı nasıl gör- görüyorsunuz ya da nasıl görmek istiyorsunuz? Kimsede ümit ve umut olmadığını görüyorsunuz.
Merz bir paket açıkladı gerçi. En çok S P, S P D ile anlaştılar ve borç frenini kaldırıyorlar değil mi? İşte hem savunmaya hem de altyapıya belli belli bir bütçeden pay ayrılacak.
Yap, yaptılar.
Hmm.
Almanya beş yüz milyar dolar civarında bir paket açıkladı. Ondan sonra bu Trump'ın e, NATO konusundaki çıkışından sonra artık kendimizi savunmamız gerekiyor diye sekiz yüz milyar bir trilyon dolar civarında Avrupa bir paket açıkladı. Ama böyle oturup bir paket açıklamayla olacak işler değil. Bunlar çok derinlemesine çalışılması gereken.
Bir de uzun vadeli bugün başlasan işte orduyu renove etmeye, değil mi?
Çok zor.
Mühimmat üretmeye bayağı on yıllar alıyor falan.
Tabii iki hafta önce Sayın Cumhurbaşkanımızın çıkışıyla Avrupa Türkiye'siz güvende hissetmez kendini. Yani Türkiye'nin mutlaka bu işin içinde olması lazım söylemini çok doğru yerinde buluyoruz. Türkiye için müthiş bir fırsat kapımızda şu anda Nevşin Hanım. Yani eğer bu fırsatı iyi değerlendirirsek ki hem Sayın Cumhurbaşkanı hem ilgili bakanlarımız diplomasi konusunda son dönemde hakikaten çok güzel şeyler yapıyorlar, doğru şeyler yapıyorlar, doğru adımlar atıyorlar. Gerekli yerlerde gerekli adımları atıyorlar diyeyim, daha doğru olacak. Bence bu Avrupa ve özellikle Almanya özelinde hem güvenlik hem ekonomi meselesinde de gerçekten çok doğru adımlar atılırsa Türkiye için inanılmaz büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yani
Ne peki bu adımlar nedir mesela?
şimdi tabii şöyle, hem Türkiye'nin ihtiyacı var Avrupa'ya hem Avrupa'nın ihtiyacı var. Bir kere bunun mutlaka bu iletişimin doğru kurulması lazım. Bizim mesela hiçbir şeyde peşin hükümlü olmamamız lazım. Yani bize Almanya veya Avrupa peşin hükümlü bakıyor. Evet, ço- çoğunluğu peşin hükümlü bakıyor ama orada Türkiye dostlarının çok fazla sayıda olduğunu düşünüyorum. İsim vermeden söyleyeyim. Çok önemli yerlerdeki gazetecilerin, çok önemli yerlerdeki sivil toplum örgütü, akademisyenlerin hakikaten artık Türkiye'nin bu şekilde Türkiye'ye davranılmaması lazım. Artık biz değişim yapmamız lazım. Türkiye şeyimizi, ilişkimizi yeniden tanımlamamız lazım.
Peki orada şunu soracağım. Şimdi bu güvenlik meselesi, yani NATO belki aynı NATO olmayacak. Trump artık Avrupa'nın güvenliğini üstlenmesini istemiyor Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bu yönde bir yeni yönetimin belli ki stratejisi var. Ve şimdi Türkiye kıymete bindi. İşte yazılanlardan, çizilenlerden, köşe yazılarından, sosyal medya paylaşımlarından görüyoruz ki ya sanki böyle Türkiye A B'ye girmiş gibi. Aa işte Türkiye sizde olur mu? Peki Türkiye'yi bir tür ordu olarak mı istiyorlar? Yani Mehmetçik göreve mi olacak bu işin sonunda? Avrupa'nın güvenliği için asker gidip işte Ukrayna'da mı görev yapacak? Böyle bir, bir Avrupa'nın parçası olabilecek Türkiye.
Ben henüz bunların herhangi bir şekilde görüşülüp tanımlandığını zannetmiyorum. Böyle bir tarif yapıldığını zannetmiyorum. Böyle bir talepler olacağını da zannetmiyorum. Ama bu bir entegrasyon diye bir şey var. Biz nasıl Türkiye ile Almanya entegre olsun birbirine. Bu yarı entegre, yarı hamilelikle olmaz. Bunun tam gerçekleşmesi lazım dememizin altında yatan sebep o. Almanya özelinde söylersem oradan belki tam ne bekleniyor'ya gelebiliriz. Avrupa dediğimiz zaman otomobille çıktığınız zaman Fransa'dan İtalya'ya, İtalya'dan Avusturya'ya, İsviçre'ye, Almanya'ya böyle iki saat içerisinde bütün bu sınırları şeysiz, bariyersiz, sorgusuz, sualsiz, pasaportsuz geçebiliyorsunuz. Böyle bir konumdan bahsediyoruz. Bize geldiğiniz zaman biz ise çok kritik bir bölgede sanki bir kapıyız. Yani öyle bir jeopolitik konumdayız ki sağ tarafa baktığımızda işte yanımızda olan ülkeler Suriye, Irak, İran, bu taraf Orta Doğu diyeyim daha doğrusu, Middle East dediğimiz. Bütün bunlara baktığımızda zaten öyle bir yerdeyiz ki biz buradan <laughs> kapıları açtığımız büyük bir şey doğuruyor, risk doğuruyor. Bütün Avrupa bölgesinde diyebiliriz. Onun için Türkiye'nin bulunduğu konum itibarıyla çok önemli. Türkiye'nin biz kırk yıldır biliyorsunuz zaten savaş halindeyiz. Bizim askerlerimiz, bizim ordumuz böyle şey değil, hani egzersiz yaparlar, senede birkaç defa tatbikatlar olur. Bütün dünyadaki diğer ülkelerden bahsetti. Bizim ordumuz öyle. Bizim ordumuz yirmi dört saat her gün nöbette, her gün uçuşlar yapılıyor, her gün gidiliyor, bir yerler bombalanıyor. Niye? Çünkü bir terör belası var bizim Doğu, Güneydoğu bölgemizde. Ondan dolayı Türk ordusu dünyanın bugün en tecrübeli, en her an her şeye hazır olan ordusu şeyinde. E, savunma sanayimiz de çok güçlendi. E, Avrupa'ya baktığımızda yıllardır NATO şemsiyesi altında sırtını Amerika'ya dayamış bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Hiçbir şekilde doğru dürüst düzenli askeri olmayan, e, herhangi bir savunma sanayinde kendine silah üreten konumda değil, işte buna büyük bir bütçeler harcayan konumda değil, et cetera. E, öyle baktığınızda Türkiye tabii çok öne çıkıyor. Avrupa, yaptığımız analiz şu: başta Almanya olmak üzere Avrupa bu ekonomik sorunlarını ve güvenlik sorunlarını çözer. Tam dibindeki iki saat mesafedeki Türkiye ile sadece başını kaldıracak. Karşısına çıkan tek ülke. Bugün bunu Amerika ile yapamıyor. Amerika'dan çok büyük bir güvenlik sorunu yaşıyor. Çin'le yapamıyor. Çin'den zaten ekonomik olarak ciddi bir tedarik sorunu yaşadı. Bütün Covid boyunca görüldü ki artık tedarik sorunundan dolayı daha yakın ülkelerle işbirliği yapılması lazım. Enerji sorunu dediğimizde Rusya ile ortaya çıkan hadiseden dolayı büyük bir enerji krizinde Avrupa'nın ve başta Almanya olmak üzere en önemli sorunlarından bir tanesi de bu. Dolayısıyla en güvenli ülke diye baktığınızda karşınız, karşımıza seksen beş milyonluk bir buçuk trilyon dolar ekonomisi olan, tabii ki kendi sorunları olan, tabii ki ekonomik sorunları olan, başka sorunları olan bir ülke olması kaydıyla da Türkiye çıkıyor. Dolayısıyla sadece Avrupa'ya benim hep bu yaptığım temaslardaki anonsum şu: çok düşünmenize gerek yok. Çok sofistike bir şey de değil, kafanızı kaldıracaksınız. Karşınızda duran bir dostunuz var. Bu Türkiye.
Türkiye Avrupa'nın dostu. Türkiye'den bir zarar gelmez, bir sıkıntı da gelmez. Çok komplikasyona da gerek yok. Sadece onunla beraber bu entegrasyonu sağlayacaksınız.
Peki tüm bunda Türkiye demokrasi sorununu ne yapacağız?
Hem ekonomik olarak hem güvenlik olarak.
Şimdi orada da bir heyula gibi bir biraz yargının, insanların yargıya olan güveninin düştüğünü görüyoruz. Ne bileyim işte tweet atan ifadeye çağrılıyor, gözaltına alınıyor falan. Böyle garip bir durum var. Yani insanlar her gün acaba kim gözaltına alındı diye bakıyorlar falan. Şimdi bu da bir bu da bir sorun. Bu da bir sıkıntı. Yani ortada bir istikrarsız ve güvensiz bir görüntü de oluşturuyor her şeyin yanında. Bunu nasıl aşacağız biz?
Şimdi Türkiye'de bir yandan bazı şeyler düzelirken bir yandan bazı şeyler sorun olmaya devam ediyor veya sorun olarak baş gösteriyor. Bir yandan ya nereden çıktı yapılamaz diyeceğimiz işte Sayın Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz Eylül ayındaki çıkışıyla Türkiye'de bu kırk yıldır devam eden terör belasının neredeyse şimdi sonlanabileceği bir süreç yaşıyoruz. Bir imkansız yaşıyoruz. Bir hakikaten birçok defa denenmiş, bundan önceki bir sürü siyasilerin, partilerin denediği e, fakat bir türlü başaramadığı çeşitli sebeplerden dolayı şu anda gelinen noktada eğer bu süreç böyle devam ederse bir bakıyoruz ki e, Türkiye'de hakikaten e, Türkiye'nin belini büken, e, kırk yıldır ne bileyim hepimizin hayatında bir kara bela gibi dolaşan bir terör belası. Şimdi bu bir şekilde halloluyor gibi bir süreç yaşıyoruz. Derken bu demin bahsettiğiniz e, konular e, işte her hafta e, gündemimize geliyor. Ben bunun açıkçası sağlıklı bir politika ve e, hakikaten bilinçli bir politika olduğunu düşünmüyorum. Ya bireysel bazı şeyler oluyor ya herkes kendini e, kraldan çok kralcı e, pozisyonuna sokup mu yapıyor diye. Çünkü bazı şeyleri düzeltmeye çalışan bir hükümetin bu tür şeylerle kendine bu zararları, bu zararı, bu negatif şeyi, algıyı niye yaratsın diye baktığımda hakikaten düşünüyorum nasıl oluyor ve niye oluyor diye. Dolayısıyla ben bunların geçici ve düzeleceğini düşünüyorum. Geçici olduğunu ve düzeleceğini düşünüyorum.
Yani bu gözaltı furyası kişi bazlı diyorsun.
Bu bunların ben bunların ben hakikaten münferit olaylar olduğunu düşünüyorum. Bir politika arkasında bir politika yattığını düşünmüyorum. Dolayısıyla bunlar düzelecek şeyler. Bunlar ben düzeleceğine inanıyorum.
Yani siz düzeleceğine inanıyorsunuz.
Bunların e, şu anda hakikaten hiçbirimiz olanlardan memnun değiliz tabii ki. E, neden? Çünkü bazen bir şey kuramıyoruz arasında, bir ilinti kuramıyoruz. Neden olduğunu göremiyoruz ama ama oluyor. Ama bir yandan baktığımızda da yargıya baktığımızda da yargı diyor ki ben de görevimi yapmak zorundayım diyor. Bunu da düşündüğünüz zaman bazen bazen evet diyorsunuz tabii, yani görevinde göre, görevini de yapmak zorunda.
Bazen evet ama bazı soruşturmaların da önü yok, arkası yok, kanıt yok, bir şey yok. Keyfi yani.
İşte onların da bir şekilde herhalde açıklamaları yapılacak ve bu keyfi ise eğer bunların da bir sebepleri ortaya konacaktır ya da konmalıdır diye düşünüyorum açıkçası. Başka türlüsünün olması mümkün değil. Kamuoyunun bir şekilde o konularda aydınlatılması ve tatmin edilmesi lazım.
İkna edilmesi.
İkna edilmesi lazım. Burada eğer öyle bir süreç yaşanıyorsa ki bunun mutlaka gerisinin gelmesi lazım. İkna sürecinin yaşanması lazım.
Dolayısıyla ben e, onun için de bu Avrupa hikayesine çok inanıyorum ve bunu gerçekten bir kampanya haline getirmek istiyorum. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu çıkışını çok önemsiyorum. E, ilgi, A B, A B üyeliği konusunda üye oluruz olmayız orasını bilmiyorum.
A B üye ol- olmalıdır Türkiye.
O gerçekten orada da söylediğim şu, yani orada da kırk yıldır biz sürekli bir A B üyeliği peşindeyiz. Bugün olmalı mıyız olmamalı mıyız gerçekten bilmiyorum ama biz neticede A B ile entegre olmak durumundayız. Adı üye olsun başkası olsun. Entegre olmak şu, biz artık e, şu vize diye bir şeyin kalmaması lazım. Böyle bir şey olamaz. İş insanlarının Avrupa Birliği'ne seyahat etmeleri için günlerce e, böyle bir süreçle uğraşmaları, yani bir anda hakikaten bunun popülaritesini ve algılamasını çok aşağı çekiyor.
Yüzde yüz siz bir anekdot size de yayından önce söyledim. Bizim Çiğdem Toker bir konuşma için çağrılıyor, Almanya'ya gidiyor. Üç gün vize veriyorlar ya. Üç gün. Üç gün diye vize mi olur?
Böyle bir şey olabilir mi?
Koskoca gazeteci kadın, herkesin tanıdığı.
Ondan sonra da diyorlar ki çok büyük bir yoğunluk ve birikme var. üç gün vize verirsen tabii ki bir ay sonra tekrar üç gün için bir daha aynı kişi sana başvuracak.
Bir daha aynen.
Halbuki özellikle iş insanlarına beşer yıllık vize verilmesi lazım. Bunların yapılacağı modelleri anlattık.
Akademisyenler ve gazetecileri de dahil etmek lazım buna.
Akademisyenler ve gazeteciler de, bu insanlar niye gitsinler bu ülkelerde kalsınlar? Bu insanlar ülkelerini seven insanlar. Burada kalırlar, burada çalışırlar. Oraya gittiklerinde de bir sebeple gidiyorlar. Ya bir toplantıya gidiyorlar, ya bir fuara gidiyorlar, ya bir iş görüşmesine gidiyorlar. Yani bunun mutlaka ayrıştırılması lazım. Ee, işte teknolojimiz yeterli değil, işte bilmem o, ben bunların bir sebep olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda onun için bu yakaladığımız fırsatı çok önemsiyorum. Bu fırsatı Trump'ın başkan seçilmesiyle başlayan yeni dünya düzeninde Türkiye ve Avrupa Birliği, Avrupa ülkeleri diyeyim, hakikaten bu fırsatı değerlendirirlerse, sağ salim, salim kafayla bir masaya otururlarsa bana göre çok ortak nokta bulunacaktır. Bu her şeyi değiştirecektir. Yani Avrupa'nın gerçekten daha güçlü, ekonomik ve güvenlik olarak daha güçlü bir Avrupa olmasını sağlayacaktır. Daha karakterli, daha yapılı, daha önünü gören birçok konuda rahatlatacağını düşünüyorum.
Yeni dünya dediniz ya Trump sonrası. Bu ne? Yani artık Amerika Birliği Avrupa ilişkileri koptu mu mesela? Bitti mi? O anladığımız anlamda Batı diye bir şey olmayacak mı?
Trump diyor, Trump diyor ki yeni dünya şu. Trump diyor ki ben Amerika'yım ve ben güçlüyüm diyor. Geri kalan hiç kimse diyor. Benimle bu konuda aşık atamaz diyor. Dolayısıyla diğerleri benim için eşit mesafededir diyor. Dünyada benim için tek bir tehdit var diyor. O da Çin diyor. Dolayısıyla Çin'i bir şekilde durdurabilmek açısından, durdurabilmem açısından diyor. Kendi düzenimi kendim kuracağım diyor. Bu ne gerektiriyorsa, mesela şimdi herkes cevap arıyor. Niye Rusya ile bu kadar yaklaşıyor diye. E Rusya'yı Çin'e bırakacağına Rusya'yı kendi tarafına çekmek istiyor. E Rusya'yı farklı bir yer bir şekilde konumlandırmak istiyor. Yani Rusya her seferinde, her büyük krizde ben bu tarafta mıyım, bu tarafta mıyım, ne taraftayım diye düşüneceğine diyor ki gel kardeşim biz seninle yeni bir oyun planı kuralım diyor. Bunun adını beraber belirleyelim diyor. Buna alıştırıyor yavaş yavaş kamuoyunu.
Çünkü neticede baktığınız zaman Rusya başka bir şey ifade ediyor Amerika'da, Batı'da yaşayanlar için. Bunu telkin etmeye çalışıyor. Çünkü onun için Çin. Avrupa'nın neden Çin'i kendine hala bir tehdit görmemesini de anlayamıyorum. Çin geldi Avrupa'da neredeyse bütün kritik, stratejik her türlü şeyi satın aldı. Daha da devam ediyor. Sessiz ve derinden gidiyor. Afrika'da yaptıklarını Avrupa'ya şimdi yapmaya başladı. Afrika'da da biliyorsunuz bütün altyapı projelerinde Çin firmalarının, Çin devlet şirketlerinin Afrika'nın geleceğini geleceğini teminat altına alarak oralarda ciddi yatırımlar yaptılar ve onlara başka bir altyapı kazandırmak için, ama oralarda da ciddi bir Çin hakimiyeti var.
Ülke devralıyor neredeyse Çin, öyle şey.
Çin dünyaya öyle bir yayılıyor ki, öyle güzel yayılma politikası, akıllı yayılma politikası, bir yandan teknolojik olarak uzay, güvenlik her türlü açıdan Amerika ile ciddi mücadele ediyor, süper güç olma yolunda gidiyor. E bir yandan da bu yayılmacılığını devam ettiriyor. Amerika'ya baktığınız zaman Amerika'da başka bir şey var. Amerika'da yayılmacı bir şey yok. Onun için şimdi belki Grönland meselesi, Kanada'nın elli birinci eyalet olma meselesi belki oradan dolayı çıktı. Yani biz niye yayılmıyoruz o zaman? Biz niye genişletmiyoruz alanımızı veya topraklarımızı politikasından? Şimdi orada da bir şekilde dünyanın jandarması Amerika, işte on iki on üç tane uçak gemisi olan, dünyanın her yerinde, her denizinde dünyayı bekleyen, gerekli yerlerde gerekli karışıklıkları yapan, işte Venezuela'da e, hükümet değişsin, yazılmış, elli yıl önce yazılmış bir politika. Venezuela hükümeti gidecek, Maduro gidecek, yenisi gelecek, yenisini beğenmezsek. Başkası Orta Doğu'da zaten karışıklıklar belli. İşte Suriye bölünecek, orası ikiye bölünecek, burası beşe bölünecek. Orada bunlar yazılıyor, çiziliyor. Her hükümet değiştiğinde bu yazılı çizilileri devam ettiriyorlar. Trump da diyor ki böyle bir şey yok. Onun için e, derin devlet dediğimiz e, sisteme e, savaş açtı demeyeyim de bu mücadeleyi onlarla yapmaya çalışıyor. Neden? Çünkü onlar olduğu sürece Trump politikası veya Amerika'ya seç, Amerika'nın seçilmiş bir başkanın politikasını uygulamak mümkün değil. O, o şeyi uygulamak zorundasınız. Bugün Biden, yarın Trump, öbür gün başka birisi. Şimdi Trump bunu kırmak istiyor. Bu mücadeleyi kazanıp kazanamayacağını bilmiyorum. Ama kazanırsa ki şu anda kendi söylemleri gidiyor. Amerika içerisinde bir şey görmüyoruz, muhalefet görmüyoruz. yetmiş sekiz milyon oy aldım diyor. Müthiş bir fark attım popüler oylarda da diyor. Zaten hem senatoda hem kongrede çoğunluk bende diyor. Yüksek Mahkemede de Cumhuriyetçilerin büyük çoğunluğu var. Dolayısıyla Trump şu anda tam kendi kurallarımı koyma, koyma dönemi diyor ve önündeki o yapıyı kaldırmaya çalışıyor. Şu ana kadar da gidiyor gibi görünse de, bu arada be, beğeniyorum, beğenmiyorum demiyorum politikalarını. Yani böyle bir şey yok ama Trump'ın yapmak istediklerinden bahsediyorum. Şu anda bütün dünya seyrediyor. Herkes Trump'ı seyrediyor. Okumaya çalışıyor.
Ve işi nereye götürebileceğinin sınırlarını çizmeye çalışıyor. Onun için Türkiye için müthiş bir zamanlama şu anda. Herkes seyrederken biz ne yapacağız diye düşünürken masaya oturup biz dostuz, gelin yeni bir hikaye yazalım sizle birlikte demesi gerekiyor Avrupa'ya. Hem güvenlik garantileriyle. Bu asker olacak, savunma sanayinde geldiğimiz nokta olacak.
Belki NATO içerisinde farklı branchler olabilir diye konuşuluyor.
Şimdi
İşte Akdeniz branch'i neyse Doğu Avrupa branch'i falan.
her türlüsü, her türlüsü olabilir. Şimdi
Yalnız orada bir şey en son bu şeyde Brüksel zirvesinde yine işte Ukrayna'nın güvenliği, Avrupa'nın ne yapacağı falan konuşulurken hemen şey Güney Kıbrıs rezerv koydu. İşte biz Türkiye'nin olmasını istemiyoruz falan diye. İşte Güney Kıbrıs'la Yunanistan'ın orada değişmez bir, bir şeysi var, rezervleri var her zaman.
bunların hepsi, bunların hepsi kalkar.
Evet, bunlar nasıl aşıl, aşar, aşılır diyorsun?
Bunların hepsi, hepsi aşılır.
Almanya karar versin hallolur mu diyorsunuz?
Hepsi Almanya ve Avrupa'nın geneli karar versin hallolur. Çünkü artık hep söylüyorum ya, bunlar da eski. Her şey eski. Şimdi eskimiş şeyleri artık kenara koymak lazım. Hep bu blokajlar, hep bu söylenmiş şeyler. Bunlar artık eskidi. Artık yeni bir dünya var. Bu yeni dünyada artık bambaşka bir şey tanımlanmalı, tanımlanması lazım ve Avrupa'nın göbeğinde bu tanımı yapabilecek kilit noktada olan ülke Türkiye diye düşünüyorum. Bunu ben düşünmüyorum artık. Bütün gazeteler yazmaya başladı. Doğru mu? Bütün Fransa'da, İtalya'da, Almanya'da, çeşitli gazetelerde, çeşitli yazarlarda, köşe yazılarında bunları görüyorsunuz artık. Türkiye'ye bakmamız lazım. Bu şu demektir. Bakın böyle olur. Önce kamuoyu yapmak ister Avrupa. Kamuoyu yapmak için önce medyayı kullanır. Birden çünkü halk diyecek ki ya nereden çıktı şimdi bu? Yani hep Türkiye'ye karşı rezervleri olan bir Avrupa vardı. Şimdi ne oluyoruz? Onun için bunun şimdi altyapısı yapılıyor. Bunun bile tanımını değiştirmek lazım. Yani bu sistem vardır. Bir şeyi empoze etmek istediği zaman Batı önce basını kullanarak bunu kamuoyunu yapar yapar yapar. üç ay sürer, altı ay sürer. Ondan sonra başka şeyler olmaya başlar. Yavaş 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 bu oturur. Ya bunun bile değiştirmek lazım. İnsanlar artık daha hızlı, daha proaktif şeyler bekliyorlar. Yani yenilikler bekliyorlar. Çok Almanya kendini tanımlarken şöyle tanımlıyor. Evet biz de çok hata, yani kurumsallaşmanın bir sınırı var. Çok hantallaşmak, kurumsallaşmak, e, o zaman hareket edemiyorsunuz ki, elinizi kaldıramıyorsunuz. Yani bunu artık aşması lazım. Bence bu blokajlar da, Kıbrıs'la ilgili blokajlardan da e, bunu anlıyorum. Bunların tamamen ben aşılacağını düşünüyorum. Bir problem olmadığını düşünüyorum. Örnek mesela şöyle bir örnek vereyim size. Ben Türk sanayine de aynı şeyi örneği vermek istiyorum. Bir Baykar örneği geldi. İşte iki haftadır e, önümüze. Aynen bunun yapılması lazım. Türkiye'nin iyi yaptığı konularda kesinlikle gidip Avrupa'daki ortaklarıyla, partnerleriyle bu şekilde birleşmeleri lazım.
Baykar İtalyan drone firmasına ortak oldu değil mi? Büyük ortak oldu. Oradan onu bahsediyoruz.
Aynen öyle. Birçok alanda yapılabilir. Mutlaka güçlerimizi birleştirmek zorundayız. Her sektörde iyi olan Türk oyuncuları Avrupa'daki herhangi bir ülkedeki Avrupa'da karşıtlarını bulmalılar.
Bunlarla mutlaka yeni oyun planı yapmalılar ve Çin'le rekabet etmeliler. Dünyanın diğer bölgeleriyle rekabet etmeliler. Tedarik zinciri problemlerini çözmeliler. Bambaşka bir ticaret anlayışı ortaya koymalılar. Onun için bu yasaklarla, bloklarla olacak işler değil. Gerçekten çok büyük bir e, fırsat kapımızda. İnanın çok basit çözülebilecek. Bunun için de kuvvetli liderler lazım. Bu Avrupa Birliği meselesinin bir problemi de e, Avrupa'da kuvvetli liderler çıkmamasına sebep oldu. Avrupa Birliği dediğiniz zaman tam kaç ülke Avrupa'da şu anda bilmiyorum ama e, diyelim ki on beş yirmi ülkeden bahsediyorsak daha da ya da daha fazla. E, baktığınız zaman hep beraber olan bir community'den bahsediyorsunuz. Sanki böyle kuvvetli liderliğe ihtiyaç yok. İşte Avrupa deyince zaten kuvvetli bir marka ortaya çıkıyor. Kuvvetli bir vücut ortaya çıkıyor. Halbuki böyle değil. İnsan karşısında kuvvetli bir lider arıyor. Trump da diyor ki Avrupa deyince ben kimle konuşuyorum? Fransa ile başka konuşuyorum.
Meloni beğeniyor galiba.
Evet, İtalya'daki hanımefendi başbakan bugün çok seviliyor Trump tarafından. Sırf Trump tarafından değil, bence Avrupa'daki popülaritesi de çok yüksek. Niye? Çünkü ne yaptığını bilen, ne istediğini bilen, bir şeyleri değiştirmek isteyen bir yapısı var İtalyan başbakanının. Ben de çok beğeniyorum kendisini. Niye? Çünkü Merkel'den sonra bugün Avrupa'da bir lider sayamıyoruz. Sayabiliyor muyuz? Merkel çok güçlüydü. Merkel sanki Avrupa'yı temsil ediyordu. Herhangi bir şeyde gelip diğer Avrupalı liderleri, o karizmanız, o liderliğiniz yoksa diğer Avrupa'daki liderleri nasıl nasıl ikna edeceksiniz?
Biraz von der Leyen işte oraya oturmak istiyor herhalde. Komisyon başkanı.
Edemezsiniz. Dolayısıyla ben bunların hepsinin tam değişme zamanının geldiğini, zaten Covid'den sonra buraya dört beş sene oldu. Gerçekten yeni bir tanım, yeni bir hikaye gerekiyor. Covid'de iki sene evde oturdu bütün dünya. Paralar basıldı. İnsanlara paralar verildi. Yaşamlarını devam ettirsinler diye. Ondan sonra piyasalar açıldı bir enflasyon sorunuyla. Ondan sonra merkez bankaları devreye girdi. İki senedir de merkez bankalarının faiz yükseltmesi, şimdi faiz düşürmesi sürecini yaşıyoruz. Ama böyle bir şey içerisindeyiz. Yani böyle bir dağınıklık, böyle bir şey, konsantrasyon eksikliği var. Ne güzel evde oturuyorduk, ne güzel paralarımız geliyordu. Ofislere gitmesek mi sorunları yaşandı. Efendim işte bu Zoom call'lar çıktı, o çıktı, bu çıktı derken toparlanmaya ihtiyacımız var. Bu toparlanma da güçlü liderlerle olur. Güçlü politikalarla ve güçlü hikayelerle olur. Avrupa bu hikayelere en ihtiyacı olan dönemde yaşıyor ve dünyada da en öne en ihtiyacı olan bir bölge Avrupa. Avrupa bunu yapması lazım. Güçlü liderliğiyle Türkiye ile birlikte oturup bu hikayeyi çözmesi lazım. Burada e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı çok önemsiyorum bu hikayenin şeyinde. Çünkü kendisinin ve ilgili bakanların bunu çok iyi dizayn edebileceğini, Avrupalı partnerlerini bu konuda çok iyi bu sürece oturtturabileceğini ve ikna edebileceklerini düşünüyorum. Ve bunun sonucunda da hem Avrupa hem Türkiye çok kazançlı çıkar bu şeyin sonunda. Yani bu şu anda ne yapacağını bilmeyen bir sistemin şeyinde ilk belki bu hikayeyle bu bölgenin e, başarabileceğini düşünüyorum.
E hadi bakalım, hayırlısı olsun. Teşekkürler Mehmet Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.